Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelle sizlerleyim. Dilerseniz modelimize geçelim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler hanımlar. Modelimizi aradaki tığ battıyla devam ediyoruz. Araya 9 tane tığ battı yapıyorum. 8 tane yaptım. 2 zincir çekiyorum. 9.'yu yaptım. 1 2 sefer tığıma doladım. İkinci kutuya battım. 3 seferde kapattım. Bir sık iğne battım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. 1 2 üçlü bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Arkasına battım, kapattım. Sık iğne doldurarak aşağı iniyorum. Yuvaya bir sık iğne battım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 2 sefer tığıma doladım. Üçlü bir trabzan. 1 2 3 4 zincir çektim. Battım 1 1 2 3 4 battım 2 1 2 3 4 battım 3. Yine sık iğne doldurarak aşağı iniyorum. Tekrar yuvaya bir sık iğne battım. Yine 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 2 sefer tığıma doladım. 3 seferde kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. 4 5 pardon. 5 zincir çektim, battım. Sık iğne doldurarak aşağı iniyorum. Yuvaya bir sık iğne battım. 1 2 zincir çektim. Yanındaki kutuya battım. Bu şekilde aradaki tığ battıyı yapıyorum.
İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. İkincisine geçiyorum. İkinci sırada 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. tığ battıya battım. 1, 2, 3 zincir battım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yaprağa battım. Bir zincir çektim. İkili bir trabzan, ikili iki trabzan, iki sefer tığıma doladım. Üçlü 3 trabzan, üçlü 4 trabzan, üçlü 5 trabzan. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzanı sık iğne dolduruyorum. Yuvasına bir sık iğne battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 4, 5. Yanındakinin tepesine yuvaya bu şekilde battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sonrakine battım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yere battım. 1, 2, 3, 4, 5. Sonrakine battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sonraki yaprağa battım. Bir zincir çektim. İkili bir trabzan, ikili iki trabzan, üçlü 3 trabzan, üçlü 4 trabzan, üçlü 5 trabzan, 1, 2, 3 zincir. Trabzana bu şekilde sık iğne doldurup aşağı iniyorum. Yuvaya bir sık iğne battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 5. tığ battıya battım. İkinci sıramı da bu şekilde tamamladım. Üçüncüye geçiyorum.
Çiçeğimizin yuvasına bu şekilde battım. Bir zincir çektim. Bir trabzan, 2, 3, 4, bir sık iğne battım. Sonrakine geçtim, bir sık iğne, bir trabzan, 2, 3, 4, tekrar bir sık iğne, sonrakine geçtim. 1, 2, 3, 4, yine bir sık iğne battım. İpimi kesiyorum. Beğenerek yaptığım harika bu modeli sizlerle paylaştım. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.